Evet, Yaşamdan Sohbetler'de stüdyodaki konuğumuz avukat, evlilik ve ilişki danışmanı Cenker Çaltekin. Hoş geldiniz Cenker Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Hayırlı olsun
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
programınız. Merhabalar.
Boşanma sürecinde kadınların durumunu konuşacağız. Ee, günümüzde en çok konuşulan konulardan biri.
Evet.
İlk sorumuz, boşanma davalarında sizce bir uzman olarak en çok kim mağdur oluyor?
Boşanma davalarında aslında kazanan yok. Bunu her yerde söylüyorum. Günün sonunda aile dağılıyor. Boşanma gerçekleşiyor. Burada boşanma sürecinde e, kendisi hayata kim daha iyi başlıyor? Kim yeni hayatına adapte olabiliyor? Sonuçta bir evlilik birliği içerisine giriyoruz. Bu evlilik birliği içerisinde bir alışkanlıklarımız var. Diş fırçamızın yerinin bile değişmesini istemeyiz.
Doğru.
Yeni bir hayata geçtiğimizde kim bu süreçte e, kendisine yeni bir hayat kuruyor? Tabii bu yeni hayat kurarken e, maddi imkanlar var. Maddi şartlar çok önemli. Kadınlar burada mağdur oluyor. O yüzden biz bir boşanma sürecine gireceğimiz zaman insan, insanlarla görüştüğümüzde öncelikle diyoruz ki maddiyatını hazırla.
Hı hı.
Yani çünkü dava kısmına geldiğinde e, yargılamalarda o nafakalar falan yüksek değil. İnsanlar televizyonlara çıkıyor işte çok yüksek nafakalar, mağduriyet falan. Ama e, günün sonunda boşanırken çocuk da varsa çocuklar annede kalıyor. Tüm yük annenin üzerine biniyor. üç beş kuruş nafakayla geçinmeye çalışıyorlar. O yüzden ondan önce boşanma davasına girmeden önce süreçte kendini hazırlaması lazım. Güçlü olursa bu süreci çok rahatlıkla sonuna kadar idame ettirebilir.
Hı hı.
Peki bazı boşanma davaları kısa sonuçlanırken bazılarını duyuyoruz ki bayağı aylarca, yıllarca sürüyor.
Yıllarca.
Evet.
Hani e, dolayısıyla bu yıllarca sürmesi neden oluyor ya da bunun ne gibi zararı var aslında?
Şöyle, boşanma davalarının aslında bir yargılama süreci var. Hani e, dava açıldığı zaman üç yüz altmış günde sonuçlanacak diye bir ibare var. Ama üç yüz altmış günde sonuçlanan bir çekişmeli boşanma davası yok. Anlaşmalı hemen bitiyor.
Anlaşmalı hemen, evet.
Hemen bitiyor. E, çekişmelilerde şimdi bazen taraflar çekişmelinin haricine gidip çirkefleşmeliye gidiyorlar. Hani karşılıklı kavga, gürültü çok fazla oluyor. E, yargılama sırasında şahitler bildiriliyor. Şahitler bildiriliyor. Çok fazla şahit bildirirsen her duruşmada iki üç tane en fazla oluyor. E, yargılama ağımız aslında yeterli ama çok kalabalığız.
Burada yine kadın mağdur oluyor.
Kalabalıktan dolayı. Tabii mağdur oluyor.
Çoğunlukla genelde yine uzun bir yargılama süreci yine kadının ve çocuğun daha çok mağdur olmasını sağlıyor gibi düşünüyorum ama.
Çünkü şundan dolayı o bir evlilik olduğu zaman eşler ee, tamam evleniyorlar ama bir çocuk olma, olduktan sonra kadın iş hayatından uzaklaşıyor. E çocuk beş altı yaşına geliyor.
Evet.
O zaman aralığında erkeğin kariyeri yükseliyor ama kadın olduğu yerde sayıyor. Boşanma sürecine girdiği zaman erkekten de alacağı e, nafakayla o dava sürecini geçirmek zorunda kalıyor.
Ve burada biraz da dava sürecinde bile maddi şiddet uygulanıyor kadınlara ve anlaşmaya getirmeye çalışıyorlar. Bir an önce
Kesinlikle.
Evet.
e, adaletli olmayan bir anlaşmaya getirmeye çalışıyorlar. Bu yüzden kadınlar mağdur oluyor. Hı hı. Ve bir önceki sorunun cevabına geliyoruz. Öncesinden tedbirini alacak. Bu işten pazarlık değil.
Hazırlık.
Yeni bir hayat kuracaksın, önlemini almak zorundasın. Hı hı. O zaman mağdur olmazsın.
Yani boşanmayı düşünüyorsan ve buna karar verdiysen kendi zeminini hazırlaman gerekiyor.
Tabii.
Yani hmm. bu kocanın arkasına ya da karının arkasına iş çevirmek değil, aksine aslında hani e, güçlü kalabilmek adına diye düşün.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani insanlar bize geldiklerinde e, ilk bunları konuşuyoruz biz. Ya hukuk belli zaten. Hani ne yaşıyorsun? E, zina varsa, delili varsa belirli bir tabii dava açma süren var veya şiddetli de aynı şekilde, Allah korusun.
Hı hı.
Hı.
E, ama diğer durumlarda ya diyorum ki ilk önce sen bir kendini hazırla, psikolojini hazırla. E, ne yapacaksın? Planını, programını yap. Ondan sonra dava zaten açılır. Hukuk belli, kanun belli, nizam belli.
Doğru.
İlla ki bir yerde işleyecek. Sen o yargılama sürecinde mağdur olmayacak önlemlerini al. Ondan sonrası kolay.
Doğru.
Yargılamayı da avukatına bırakırsın. Devam edersen yeni hayatına kanalize olursun.
Bu en çok kafa karıştıran işte mal paylaşımı ve nafaka süreci ya aslında.
Evet.
Ben orada iki şeyi çok merak ederim her zaman. Çalışan kadınla çalışmayan kadındaki bu süreç nasıl işliyor aslında? Bu bunun birçok aydınlatılmasına ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Şöyle, şöyle yasa iki bin iki yılına değişti. iki bin ikiden önce e, mal kimin üzerine ise boşanırken onda kalıyordu.
Hı.
Bu adaletsiz.
Çok adaletsizmiş.
Hı hı.
iki bin ikiden sonra yasa değiştiğinde bu adaletsizliği devam ettirmek için mal alan taraf kendi annesinin, akrabasının üzerine yapmaya başladı.
Üzerine yap.
Doğru.
Ya bu da bir e, bu yar, bu yasa maddesinin etrafından dolanmak gibi bir şey bu.
Kesinlikle öyle.
Ama e, günün sonunda diyelim ki bir mal varlığı var birinin üzerine, eşlerden birinin üzerine. Erkeğin üzerine diyelim. Erkek iş hayatında, kadın da evde iş hayatında. O yüzden o çalıştı, o para getirdi, bu para getirdi kısmı yok artık yeni yasaya göre.
Tabii.
Edinilmiş mallara katılım rejimi var. Buna göre boşanma sürecinde e, mal paylaşım davasında bu mal varlıkları bölünüyor.
Hı hı. Peki süresiz nafaka şu an çok tartışılıyor. Özellikle bazı işte medyatik isimler üzerinden de öyle iki üç ayda bir işte süre aynen ve süre kısıtlaması geleceği.
Dolar mı T L mi? <chuckles>
Çünkü e, çok az da olsa orada erkeğin de suistimal edildiği durumlar var ne yazık ki. E, burada nasıl bir düzenleme gelecek sizce ya da sizin gözünüzde nasıl olmalı?
Şöyle, şimdi e, tabii medyada çıkan nafakalar ütopik nafakalar.
Tabii ki.
Normalde öyle rakamlar çıkmıyor.
Yok.
Yani bu birkaç programda da söyledim bunu. Kadın boşanma sürecinde pardon, e, insanlar televizyonlara çıkıp nafaka, çok yüksek nafaka ödüyorum dediğinde sadece karısının karısına nafaka ödüyormuş gibi söylüyor ama yanında iki üç tane çocuk var.
Çocuk var aslında tabii.
Hı hı.
Çocuklarla birlikte o nafakayı ödüyor. Ama işte etrafta dolandığında ben çok nafaka ödüyorum, nafaka kaldırılsın. Hayır kardeşim, sen çocuklarının giderlerini karşılayacaksın. Onlara nafakasını vereceksin. Sen evliyken boşanıyorsun, çocuklarından boşanmayacaksın.
Ha, evet.
Burada o ayrım önemli.
Hı hı.
Mağdur olan erkek var mı? Tabii ki var.
Var, çok az ama var yani.
Hiçbir yasa tüm vatandaşları kapsayamaz. Çünkü herkes iyi niyetli değil.
Kötü niyetli erkek de var, kadın da var. O yüzden e, kısa evliliklerde çocuk da yoksa zaten bir çalışma var. Yani nafaka çalışması var.
Evet evet onu soruyordum ben de.
Yani e, süreli bir nafaka gelecek. Daha tam bu metinleşmedi ne kadar süreci, süreci olacağı.
Hmm.
Ama bence şöyle olmalı.
Enteresan.
Nafaka diyelim beş yıllık bir evlilik var. beş yıllık nafaka ödenecek. Bence erkeğe seçimlik bir hak verilmesi lazım. beş yıl boyunca nafaka mı ödeyeceksin? Bu beş yılı toplu mu ödeyeceksin? Çünkü adam gibi.
Hı. Tazminat gibi sanki.
Hmm.
Çünkü adam veya kadın yeniden evlenecek.
Hı hı.
Yeniden evlendiği zaman eski ödediği nafaka yeni evliliğini bozuyor.
Tabii, tabii.
Hmm.
O yüzden de çok çok şey değişiyor.
Çünkü hayatta devam ediyor.
Bir de bir taraftan da e, orada çok iyi bir ayarlama yapılacaktır. İlla ki devlet büyüklerimiz yapacaktır ama e, orada şöyle bir denge çok önemli. Şimdi kadın beş yıllık evliliğin içinde işini de bırakabiliyor eşinin isteğiyle.
Tabii. Evet.
Yani o zaman aslında orada da süre ne kadar olacak çocuk olmasa bile yani
Orada kusur oranına göre tazminata hükmedilir.
ha, evet.
Çünkü o evlilik, evlilik bir sözleşmedir.
Tabii ki.
Yani imzaladığımız şey sözleşmedir. Sözleşmeden bir taraf caymak istiyor. Haklı nedenle cayıyorsa, yani karşı tarafın kusuru varsa tabii ki o karşı taraf bu tarafa tazminat ödeyecek.
Hı.
Bu nafaka nasıl hesaplanıyor? Aslında çok konuşuyoruz da nafaka benim de yine aklıma en çok takılan şey. Yani mal varlığıdır, işte kadının çalışıyor çalışmıyor olmasıdır, işte herkesin aylık harcadığı masraflar
Hiçbir oran yok.
Evet.
kendine göre değişkenlik gösterebiliyor.
Şöyle, nafakanın hesaplanmasında hiçbir oran yok.
Yok.
Resmi yasada vesaire şeyde oran yok.
Asıl sıkıntı bu mu acaba belki de? Yani bir şablon, şablonlaştırılmaması mı?
Ama işte herkesin de gel- geliri farklı olduğu için.
Yani gelir seviyesi önemli ama bunu ciddi anlamda söylüyorum.
Tabii.
Hakimden hakime bile değişiyor.
Tabii.
E, adliyeden adliyeye değişiyor. Ankara'daki, bunu ilk defa söyleyeceğim. Ankara Adliyesi'ndeki hakimler davayı açar açmaz tedbir nafakasını hükmediyor.
Hı.
Kimi hakim var ilk duruşmayı bekliyor. Bir yıl sonra tam geriye dönük veriyor ama e bir yıl ne yapacak bu kadın çocuk?
Hmm.
Tabii tedbir nafakası.
Kimisi de bunu yapıyor.
Yasanın açıklıkları var o zaman yorumlanabilecek, uyarlanabilecek.
Var, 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 var. Ya bir elden geçirilmesi gerekiyor aslında e, bu yasanın.
Hı hı.
Ve dediğim gibi e, nafaka gelirle alakalıdır ama örnek veriyorum yasada şunu diyor, çalışan kadın da gelir seviyesi düşüyorsa nafaka alabilir diyor.
Hı hı.
Ama uygulamada çalışan kadına çok az e, nafaka veriliyor veya verilmiyor.
E, ha. Yani evliliğin içindeki standardı düşüyorsa, çalışıyor bile olsa eşinden nafaka alabiliyor.
Evet, evet.
Ama ben bununla alakalı bir şey, bir örnek dinledim daha öncesinde. Bunu çok iyi bilen bir eş, e, kendi has- masraflarını eşinin kredi kartından geçerek aslında o daha çok para hani harcayabiliyor göstererek nafakasını gene düşürmüş mesela.
Hı hı. Ha.
Tabii tabii, tabii, tabii.
Çok yöntem var yani.
<laughs> İnanılmaz.
Allah.
Ali Cengiz oyunları çok fazla var bu işlerde.
İnanılmaz. <laughs>
Orada nedir? Öncesinde hazırlık yapıyor. Bu da ayrı bir
Evet,
İşte hazırlık yapıyor.
hazırlık.
evet.
Peki boşanma sebebi şiddet olan kadınla aldatılan kadın arasındaki davranışsal farklar nasıl oluyor boşanma kararı aldığında?
Şimdi e, artık yıllardır ben ilişki danışmanlığı da yaptığım için çok fazla görüşme yapıyorum. Yüz yüze, online, görüntülü şekilde.
Hı hı.
E, aldatılan kadın hırslı olur.
Hı hı.
Hımm.
O bir intikam da oluyor o iş.
Şiddet gören, şiddet gören kadın utanır, e, çok duygusallaşır.
Hmm.
Çünkü karşındaki de bir erkek, sen erkekten şiddet görüyorsun ve bir erkeğe onu anlatıyorsun. Yani ezilip büzülüyor. Zaten bir süre sonra ben anlıyorum.
Hmm.
Ya diyorum ki şiddet varsa, tabii açılamıyor diyorum.
Hemen açılamıyor yani aslında.
E, beni doktor gibi görün, her şeyi bilmem lazım ki en iyi şekilde size yardımcı olayım. Yani tamamen bir utanma durumu oluyor. Aldatılma kısmında hırslanıyor kadınlar.
Hmm.
Ve kendini sorgulamaya başlıyor. E, şu hataya düşüyorlar, ben mi yetersizim hatasına düşüyorlar.
Evet evet o çok klasik bir
Aslında değil.
Evet.
yanılgı.
Çoğunlukla ben çok karşılaştım. E, erkeğin aldattığı kadın karısından daha çirkin oluyor. Net bir şekilde söylüyorum.
Çirkinlik güzellikle değil bence. Tamamen dışarıya bak. Yani görsel olarak da değil. Genelde aldattığı kadın e, eşinden daha aşağıda olabiliyor diye
Evet ya da
Evet.
görüyoruz genelde.
erkekliğini onure etmek gibi bir kavram devreye girebiliyor.
E, çünkü evdeki cepte, evdeki cepte en kötü sağ cebinden alır, sol cebine koyar.
Başka bir şey cazip geliyor.
Dışarıdaki daha böyle şey geliyor, cazip geliyor.
Ne yazık ki Allah korusun diyelim.
Evet. Aynen öyle. <chuckles> Aaa, peki boşanma sebebinde özellikle, eee, ailelerin de böyle evliliğe çok müdahale etmesi, çok karışmaları, çok söz hakkı sahibi olmaları etkili mi sizce?
Şöyle, e, yeni evliliklerde bu tabii ki yaşlar küçük olduğu için yeni evliliklerde ailenin karışması boşanmalara sebebiyet veriyor ama hukuk anlamında ailenin karışmasına engel olmayan eş kusurlu oluyor.
Hmm.
Hımm.
Örnek veriyorum, evleniyorlar, adamın annesi hemen, yani kaynana hemen ev anahtarını istiyor, tak giriyor. Kadın rahatsız oluyor. Çok normal bundan.
Kaynana terörü.
Tabii kaynana terörü var, olmaz mı? Bir de şöyle bir şey var. Kaynana kendi evliliğinde, kaynana kendi evliliğinde mutsuzsa oğlunu eşindeki mutsuzluğunun yerine koyuyor ve oğlunu çok yüceltiyor, rahat
Evlenmeden de olabiliyor.
Evet.
bırakmıyor adamı. Kendi ailesini kuramıyor çocuk.
Hı hı.
Ne oluyor? O annesine bağımlı hale geliyor. Anne çocuğa bağımlı hale geliyor. Burada bir eş var. Beş tane çocuk olsun fark etmez. Burayla aile olamıyor. Kök ailesinden sıyrılamıyor. E, karmaşa yaşıyor ve günün sonunda kavga gürültü.
Peki boşanma davalarında bunlar nasıl ispatlanıyor? Yani annenin ya da babanın, ailenin müdahil olması, hani kusurlu bulunuyor dediniz ya.
Yine o kaynana şahit diye geliyor. <laughs>
Hayır, benim sos benim benim
<laughs> Ama söylemez ki. <laughs>
Söylemez.
sosyal medyada gördüğüm ama bazı bir şey var. Hani düğünde tam pastaya gidiyor, annesine yediriyor.
E, anne
Onun gibi
Tabii.
yediriyor. Var var neler var
ispatlanabilir herhâlde.
Tabii tabii.
tabii canım.
<laughs>
Ya e, şimdi boşanma davalarının şöyle bir istisnası vardır. Birinci derece akrabalar şahit olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi burada handikap ne?
Hımm.
O adamın annesi de şahit diye geliyor.
Hı.
Oğlum böyle ya, oğluma böyle yaptı, işte gelin şöyle yaptı.
O ö.
Bizden de öyle geliyor. Tabii yazışmalar, şunlar bunlar delillerimizle birlikte sunuyoruz.
Deliller.
Ee, ama günün sonunda orada benim istediğim şey boşanma davasında kaynananın, ailenin yaptığını ispat etmek değil, müvekkilimi evlilikten kurtarmak. Onu ispat etmemde başka bir şeyi ispat ederim. Günün sonunda boşanmayı sağlarım. Çünkü bu evlilik devam ederse çok daha kötü şeyler olacak.
Hı hı. Son olarak kısacık bir şey soracağım. Süremizin de sonuna geldik ama çekişmeli boşanma davalarında ne kadar uzayabiliyor en fazla? Yani böyle gördüğünüz çok Ekstrem uzunluklar var mı?
Var. Var on dokuz yıl.
on dokuz yıl.
Aa,
Ya çift evli kaldı.
Tabii on dokuz.
İki taraf için de korkunç bir
Evet, on dokuz yıl.
bu hangi tarihlerde oldu?
şey.
Şöyle e, babamın arkadaşı, babam asker emeklisi benim. E,
Ha, bizimki de.
Aa, bizim de hepimizin.
ha öyle mi?
<laughs> Mahalle.
<laughs> Babamın arkadaşı bir gün beni aradı. Ya dedi Cenker şöyle anlatıyor işte durumunu. Dedi benim boşanma davam var. Ya dedim işte e, ismini söyle. Ahmet amca dedim. Hani kaç yıldır ne kadardır sürüyor dedi. on dokuz yıl. Dedim ne yaptın sen? Senin ölmeni bekliyor dedim. Mirası alacak. Boş ver dedim. Artık gittiği yere kadar gitsin.
O öyle, o öyle.
on dokuz yıl ne yani dedim.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Uzatmışlar tabii istinafı, yargıtayı, şuyu buyu çok fazla uzamış.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim. Rica ederim.
Evet, bizi
Çok memnun oldum.
Ayağınıza sağlık.
bilgilendirdiniz. Teşekkürler.
Aynen öyle.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun program.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.